Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Öğmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün önemli konuları değerlendirmek için karşınızdayız. Ve bugünkü değerlendireceğimiz önemli konulardan bir tanesi I C E artık göçmenleri üçüncü ülkelere sınır dışı edebilecek. Tabii bu ne anlama geliyor noktası önemli. I C E artık, yani I C E Göçmenlik Dairesi'nin sınır dışı etme bölümü artık göçmenleri kendi ülkeleri dışındaki ülkelere sınır dışı edebilecek. Bu tabii A B D'deki göçmenlik uygulamalarında çok büyük bir değişiklik. Özellikle Yüksek Mahkemenin onayıyla birlikte I C E artık bazı göçmenleri kendi ülkeleri dışında başka ülkelere sınır dışı edebilecek. Bu özellikle belgeleri olmayanlar, iltica başvurusu reddedilenler veya A B D'de suç işlemiş kişiler için geçerli olabilecek. Tabii I C E'nin yayımladığı bir iç yazıya göre bu sınır dışı işlemleri acil durumlarda sadece altı saat içinde, normal durumlarda ise yirmi dört saat içinde gerçekleştirilebiliyor olacak. Bazı durumlarda ise hiçbir bildirim yapılmadan sadece diplomatik anlaşmalarla kişiler sınır dışı edilebiliyor olacak. Burada önemli bir nokta, bu kişiler nereye gönderiliyor olacak değil mi? Bu göçmenler nereye gönderiliyor olacak? Önemli bir nokta ve şu ana kadar gördüğümüz göçmenler şu ülkelere gönderiliyor. Esvatini, özellikle insan hakları ihlalleriyle tanınan bir monarşi. Güney Sudan, iç savaş ve kıtlıkla boğuşan bir ülke. Ayrıca A B D, Liberya'ya, Moritanya'ya, Senegal ve Panama gibi ülkelerle de bu tür sınır dışılar için görüşmeleri A B D şu an yapıyor ve dolayısıyla görüyor olacağız bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceğini. Ama tabii hukukçular ve insan hakları savunucuları şu noktada uyarıyor. Göçmenlerin özellikle işkence, siyasi şiddet veya kötü cezaevi koşulları ile karşı karşıya kalabilme durumları var bu üçüncü ülkelerde. Birçok kişi kendi davasını anlatma şansı bile bulamadan sınır dışı ediliyor olacak ve bu uygulama hem A B D iltica yasalarına hem de Birleşmiş Milletler İşkenceyi Önleme Sözleşmesi'ne aykırı bir durum olabilir. Tabii bu göçmenler için ne anlama geliyor? Tehlikeli bir ülkeden kaçan kişi şimdi başka bir riskli ülkeye gönderilebilir. Aileler ayrılabilir ve çocuklar ve başvuru sahipleri belirsizlikle kalabilir. Sınır dışı işlemleri çok daha hızlı, daha gizli ve yasa olarak daha zor durdurulabilir hale geleceği noktası dikkati çekiyor. Ve dolayısıyla biz tabii gelişmeleri sizler takipçilerimize paylaşıyor olacağız. Yönetimin Yüksek Mahkemeden aldığı bu o izinden sonra üçüncü ülkelere gönderme durumunda nasıl ilerleyeceğini hep beraber görüyor olacağız ve sizler takipçilerimizle paylaşıyor olacağız. Hepinize iyi günler. Ben Avukat Ayhan Öğmen.